Bir gün gelecek, inşallah derinlemesine hepiniz vicdanlarınızda bu derinliği duyacaksınız. Ve ne zaman gecelerin ruhbanı, gündüzlerin fürsanı olacaksınız, o zaman bulut dağlara, gün buralara bir aydınlık gün olacaktır Allah'ın inayet ve keremiyle. Gecelerin ruhbanı, abidleri, zahidleri, seccadeleri iniltiye boğacak, yaşlarla ıslatacak ruhbanlar ve gündüzün de fürsanı, hiç o insanlar değilmiş gibi sana düşen şeyleri hayatın içinde hepsini yapacak, koşacak, ikame etmen gerekli olan şeyleri ikame edeceksin. Kulluk bu. Bir gün gelecek, derinlemesine bunu ruh ve vicdanlarınızda duyacak. Buna doyacaksınız. Bununla tatmin olacaksınız. Doyup tatmin olduğunuz gibi buna ölürken de inşallah Allah uzun ömür versin. Öyle ölecek ve öyle haşrolacaksınız.